Merhabalar sevgili yay burçları. Bu videomuzda 22 Mart haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Evet, bu haftanın sonunda 28 Mart'ta bir terazi dolunayı gerçekleşecek. Bu terazi dolunayının etkisini böyle haftanın son günleri hissedeceğiz. Nasıl hissedeceğiz? Birazcık huzursuzluklar, kararsızlıklar, işte böyle biraz depresif ve içe dönüş halini hissedeceğiz her birimiz aslında. Bu çok normal çünkü dolunayda önce sorunlar böyle bir ortaya çıkar. Çünkü o sorunların çözüme ulaştıracak olan yine bizlerizdir. Karar verecek olan yine bizlerizdir. Dolayısıyla o son günler yaşayacağınız bu duygu durum değişiklikleri çok normal sevgili yaylar. Şimdi gelelim haftanın etkilerine. Şimdi 22 Mart haftanın ilk günü çok güzel açılar var. Merkür'ün Uranüs'le olan 60'lık yani sekstil açısı var. Siz bu etkiyi 4. ev ve 6. evden alacaksınız. Yani ne demek oluyor bu? Rutin hayatınızla alakalı odak noktanız neresiyse, bakın odak noktası çok önemli. Yani gündeminizde rutin hayat mı var? Gündeminizde aile konusu mu var? Gündeminizde işte eviniz, taşınmak, tadilat yaptırmak vesaire gibi konular mı var? Hani eğildiğiniz ve bakış açınızın oraya doğru kaydığı konularda aklınıza çok güzel fikirler gelebilir. Yani destekleyici fikirler gelebilir. Yani evet ya, ben bunu neden düşünemedim? Aslında böyle yapmam lazımdı ya da işte şöyle davranmam gerekiyordu gibi ya da işte böyle bir fikir var vesaire gibi. Böyle şeyler gelebilir ama bu sekstil açı olduğu için burada birazcık çaba gerekiyor. Bu çaba ne demek? Yani sizin o konuya doğru eğilmiş olmanız gerekiyor. Dediğim gibi konuda gündemde ne var? Ev, yuva, aile, ebeveynler, kariyer, statü, hedef, başarı var. Bu tarz konularda eğildiğiniz nokta neyse bu hafta başında güzel haberler, güzel bir içe doğuşlar alabilirsiniz. Yine 22 Mart'ta Mars'ın Satürn'le olan üçgen açısından görüyoruz. Şimdi zaten sevgili yaylar sizin için çok böyle aşk kokan bir zaman dilimi. Birçok yay burcu gerçekten hayatında işte evliliğe doğru gidiyor ya da işte mevcut ilişkilerinde bir adım daha fazla öne gidiyor ya da uzun bir ilişkiye adım atıyorlar, ilişkilerini sürdürüyorlar. Bu da bunu destekleyen bir açı. Birçok yay burcu evliliğe gidecek yine bu hafta. Yine ya da böyle söz, nişan, hani bu tarz kararları alacaklar. Uzun vadede istikrar getiren bir durum bu. Bir kısım yay burcu da eğer öyle bir gündemim yok diyorsanız eğitim konusunda işte böyle güzel bir anlaşma, belki çok güzel bir eğitime başlayacaksınız. İşte eğitimcinizle falan çok böyle iletişiminizin kuvvetli olacağını söyleyebilirim. Ya da belki bir iş ortaklığı olabilir. Yakın çevreyle, kardeşlerle ya da eşinizin üzerinden, eşinizle alakalı gündemler yaşayabilirsiniz. Yani eşiniz güzel bir işe başlayabilir, güzel bir projeye başlayabilir. Dediğim gibi sevgili yaylar, ya bunu siz yaşayacaksınız. Gündemde ne var? Anlaşma, iletişim, eğitim, yolculuklar, yakın çevre, seyahatler ve yine gündemde ne var? Karşıma gelen insanlar ya da eşim, ortağım, onlarla ortaklaşa bir şeyler yapıyorum. Bakın gündemde bu var ve bu yaptığım ortaklaşa olan şeyler uzun vadeli ve istikrarlı olan şeyler. Dolayısıyla kendimi iyi hissedebileceğim şeyler diye okuyabiliriz.
Sonrasında 22 Mart'ta Ayın Merkür'le olan üçgen açısı var. Ay da Yengeç Burcu'nda. Şimdi burada evet sezgileriniz çok kuvvetli. Şimdi bu açıyı neden söyledim? Bu açı artı eksi 5 saat etkisi altına alacak bizi. Ve 22 Mart sabah saatinden öğlen 2'ye kadar falan aslında etkisi altında olacağız. Niye söyledim? Bunu değerlendirin diye söyledim. Yine dua etmek, dilek dilemek için güzel bir zaman. Yine işte ilişkileri tamir etmek. Yani işte ya küstüm birisi var, konuşmadığım birisi var ama işte konuşmak istiyorum, barışmak istiyorum ya da bunu düzeltmek istiyorum. İşte o zamanı alın. Yani o zaman güzelce konuşabilirsiniz. Ama birazcık böyle para konusunda da yine aklınıza güzel fikirler gelebileceğini söylüyor aslında bize bu açı. 24 Mart'ta Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Bu da evet fiziksel olarak da dış görüntü olarak da kendinizi çok iyi hissedeceğinizi, çok göz önünde olacağınızı, seyahat planlarınızın olduğunu söyleyebileceğim güzel bir açı. 24 Mart'ta Merkür'ün Mars'la kare açısı var. İşte bugüne dikkat. Bugün çok böyle hem siz hem de karşınızda, çevrenizde olan insanlar çok dürtüsel, tepkisel davranabilir. Öfkenize hakim olun ve karşınızdaki insanlarla böyle münakaşaya girmemeye çalışın. Çünkü siz de üzülebilirsiniz, karşı taraf da üzülebilir. Yani böyle herkesin patlamaya hazır bir volkan gibi olacağı bir gün. Özellikle de 24-25 Mart böyle bir açı keskinleşiyor arkadaşlar. Kavgalara, tartışmalara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi böyle biraz daha süt liman gidin. Yani böyle münakaşadan kaçınmaya çalışın. 25 Mart'ta da Merkür'ün ay düğümleriyle bir T kare açısı var. Şimdi Merkür nerede? 4. evde. Düğümler nerede? Sizin burcunuzun üzerinde 1 ve 7 aksında. Yani gündemde ilişkiler. Yani diyor ki aslında bu ilişkilerle ilgili sorunların, dengesizliklerin varsa çözmen gereken, ilk bakman gereken yer 4. evdeki Merkür balık. Yani bir bak bakalım acaba sen empati kuramıyor musun ilişkide olduğun insanla ya da tam tersi çok mu fazla vericisin? Yani kendini kurban mı ediyorsun bu ilişkiye? Önce diyor bunları çözmen gerekiyor. Yani bunu temelden çözmen gereken bir durum. Yani işte bu ilişki neden olmuyor ya da işte neden hep aynı insanları hayatıma çekiyorum gibi gibi böyle sürekli şikayete kaçma. Dediğim gibi bunların çözümü ve bu soruların cevapları sende. Bir kendini değerlendir. İlişkide sen nasıl davranıyorsun? Hangi temalarla, hangi o içsel güçle bu ilişkiye devam ediyorsun gibi gibi bunları sorgula, bunları çözümle diyen bir açı aslında bu. Sonrasında 25 Mart'ta Ayın Jüpiter'le karşıt açısı var. Evet burada biraz daha bir dakika. Evet gündem 3-9 aksında. Burada duygularınızı abartma eğilimine doğru gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani abartılı duygulardan kaçının. Bunun da etkisi aslında artı eksi 5 saat. Yani diyelim ki başınıza bir şey mi geldi? İşle alakalı, yakın çevreyle alakalı. Ondan sonra burada böyle abartılı duygulara doğru çekilebilirsiniz. Bunlara biraz dikkat edebilirsiniz.
26 Mart'ta Ay Başak Burcu'na geçiyor. Yani 10. ev konusunda. Evet, gündemde ne var? Kariyer, statü, hedefleriniz, başarmak istedikleriniz, yine aile, ev, yuva konuları gündemde oluyor. Bunlarla ilgili böyle küçük küçük organize edeceğiniz, düzenleme getireceğiniz durumlar olacak. 26 Mart'ta Güneş'in Venüs'te kavuşum var. Çok güzel bir açı ve siz de bu açıyı güzel bir yerden, yani 5. evden alıyorsunuz. Dediğim gibi kalbi boş olanlar ilişkiye başlayabilir. İlişkisinde sorun yaşayanlar çok güzel şanslı etkiler alabilir. Çocuklarıyla alakalı olumlu gelişmeler yaşayabilir bazı yay burçları. Parayla alakalı güzel gelişmeler yaşayabilir bazı yay burçları. Kendilerini ilgilendiren her konuyla aslında ilgili böyle güzel, şanslı, destek verici etkiler altında olabilirsiniz. Böyle kendinizi çok güzel net ifade edebilirsiniz. Kendinizi çok güzel gösterebilirsiniz. Dediğim gibi bu da çok güzel bir açıdır. 26 Mart'ta Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle kavuşum açısı var. Bu da daha çok aslında sizin karşıda, yani ilişkide olduğunuz kişi üzerinden yaşayacağınız bir durum. Yani belki işte ilişkide olduğunuz bir kişi ya da bir ortağınız ya da eşiniz çok güzel bir projeye başlıyor ya da çok çalışıp çabalıyor ve siz bunu görüyorsunuz, gözlemliyorsunuz ve o çok mutlu oluyor. Yani diyor ki evet artık önümü görebiliyorum, doğru yoldayım, iyi yapıyorum falan filan diye. Bu da size kendinizi iyi hissettirecek diyebilirim. Ya da bu şu da olabilir, ortaklaşa başladığınız bu işler size kendinizi iyi hissettirir. Ya iyi ki ben bu kişiyle bunu yapıyorum ya da iyi ki eşimle işte bunu yapıyorum ya da gibi gibi, anlatabildim mi? Bu tarz bir durum. 27 Mart'ta ayın Merkür'le karşıtlığı var. Evet, burada dediğim gibi artık biraz böyle kendinizi huzursuz hissedebileceğiniz bir iki gün yaşayabilirsiniz. Yani biraz daha baskı altında hissedebilirsiniz. Kararsız hissedebilirsiniz. Yani ya duygularım böyle söylüyor, mantığım böyle söylüyor, hangisi doğru yol diye böyle bir sorgulamalara gireceğiniz bir dönem. Çok normal dediğim gibi 28 Mart'taki dolunay etkisi bu. Dolayısıyla orada bırakın o açığa çıkan şeyler çıksın, sorunlar gün yüzüne çıksın, onları çözmeye doğru gidin. İyice bir irdeleyin bakalım neler oluyor, neler bitiyor, ne konuda karar vermeniz gerekiyor gibisinden. Evet, şimdilik bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere, sevgiler diliyorum yay burçları.